Söyleyeceksin. Sonra en son bir daha izleyeceğiz. O sırada biz durdurup tekrar sizi yönlendireceğiz. Anlaştık
Bak çekiyorlar, bizi de çekiyorlar istiyordun ya sen.
Kaan abi bu böyle kalsa o bir şey olur mu fermuar?
Bak orada abi.
Sus be. Amma da konuşacak. Selam. Ya ya
Mira hadi. Alo.
Alper abi yan.
Çek, dümenini düz tut. Kendine çek dümeni. Dümenini kendine çek. Evet, öne otur biraz daha Ela. Düz tut, çok güzel. Çek dümeni biraz daha kendine. Çek çek çek, korkma çek. Evet. Çek dümeni kendine. Tamam, düz tut. Güzel.
Çok güzel. Gel şimdi arkama. Bak şu an tam arkamda. Dümeni kendine doğru çek. Dümeni kendine doğru çek. Daha ortada çek yapman lazım. Teknenin dönebilmesi için.
Biraz daha öne otur Ela. Gel yelkenli. Çek iskotayı Ela.
Çek istiyorsan gel arkama.
Evet.
Arkama doğru gel. Beni çok geriyorsun. Sana doğru olman lazım. Eğil. Çek dümeni kendine doğru Barış. Ortada çek yapman lazım. Güzel güzel gel öyle. Çok güzel.
Çek dümeni kendine.
Mehmet, e, dokuz yaşındayım. Bir haftadır video izliyoruz, denize gidiyoruz, yelken sürüyoruz.
Yelken sporunu severek geldim. Çok da istiyordum. Buradaki hocalarımdan da çok memnunum. Ee, çok seviyorum bu sporu da yapmayı. Yaklaşık bir hafta e, önce geldim ama hemen e, buraya uyum sağladım. Çok da mutluyum geldiğimden dolayı. Burada sürmeyi öğreniyorum. Ee, yardım alarak sürüyoruz. Ee, denize çıkıyoruz. Herkes de burada birbirine uyum sağlıyor, arkadaş oluyor. Çok güzel bir spor.
Seferihisar Belediyesi olarak e, Teos Yat Yelken Kulübü ile ortak bir çalışmamız sürdürülmektedir uzun zamandır. E, Tamer Hocamız sayesinde e, Seferihisar'ın çocuklarını, Seferihisar'ımızdaki olan genç arkadaşlarımızı yelkenle çalıştığım, yelkenle tan- tanıştırmaya başlıyor, başladık. E, bu sene de onlarca çocuğumuz e, yelken sporuyla tanıştı. E, yelken sporu Yapı itibariyle çok tanınmayan bir spor olduğu için bizim için çok önemli. Hem ulusal hem de uluslararası platformlarda bizi temsil edecek, Seferihisar'ımızı temsil edecek çocuklarımızı yelkenle tanıştırmaya gayret ediyoruz. Yetenekli çocuklarımızı her yıl olduğu gibi bundan sonra da e, senenin bir ayı boyunca Tamer hocamızla birlikte kurslara kayıtlarını almaya devam ediyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Teos Yat ve Yelken Kulübü Derneği Başkanı Tamer Başlı. Ee, aynı zamanda Fenerbahçe Doğuş Optimist takımı antrenörüyüm. Ee, biz kulübümüzde e, yeni başlayan sporculara altyapıdan yelken eğitimi veriyoruz. Bu sene yaz döneminde e, yetmiş dört tane sporcuya, yeni başlayan sporcuya eğitim verdik. Şu anda da belediyemizin e, bizlere yönlendirdiği e, kurslarla beraber e, bu dönem on iki tane öğrencimize hiçbir ücret almadan e, belediyemizle ortaklaşma bir proje olarak e, yapıyoruz biz bunu. Yaptığımız Seferihisar Belediyesi ile beraber yaptığımız ortak projede kırk tane öğrenciye e, yelken eğitimi veriyoruz. Hiçbir ücret talep etmeden e, belediyenin sponsorluğunda, desteğinde. E, bu kurslar bittikten sonra kış dönemi başlıyor. Kış döneminde biz okullar kapandığı, şey açıldığı dönemde tekrardan e, eğitimlere başlıyoruz. Eğitimlerde de e, yarışçı takım dediğimiz takımlara öğrenci alıyoruz. Özellikle işte yaptığımız ücretsiz e, kurslardan, belediye kurslarıyla beraber oradan öğrencileri toplayıp oradaki yetenekli olanları topluyoruz. Daha sonra onlarla beraber kış dönemine başlıyoruz. E, hem Türkiye içerisinde hem Türkiye dışında, yani yurt dışında da ülkemizi temsil etme hakkına sahip oluyorlar. Geçen sene yelkene başlayan dört tane sporcumuz geçen ay yapılan e, İtalya Garda'daki yarışlara dahil oldu. Bu projeden çıkan sporculardan. E, biz burada amacımız hem e, temel eğitim hem de e, yarışçı eğitimi yetiştirebilmek. Bunun için de gerçekten maliyeti olan bir spor dalı. Bunun için de sponsorlarımız var ve ortaklıklarımız var. Bu sponsorluklar ve ortaklıklar sayesinde maddi durumu olmayan, gücü olmayan çocuklara da biz eğitim verebiliyoruz. Bizim zaten mottomuz bu. Ee, bizim için en önemli projelerden bir tanesi bu. Her sporcunun, her kişinin, her bireyin yelken yapabilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bu kurslar sonunda da e, sertifikalandırmalarımız var. kırk tane öğrenciye, yapılan kurslardaki kırk öğrenciye biz sertifikalarını takdim edeceğiz. Daha sonra kendileri devam etmek istiyorlarsa kış döneminde de onlara da aynı şekilde desteklerimiz devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında Optimist e, Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi temsilen Medine Havva Tatlıcan e, yarışlara katıldı. E, Medine Havva Tatlıcan da böyle bir projeden çıkan bir öğrenci. Köy okulundan bulduğumuz, daha sonra Fenerbahçe Doğuş Yelken Şubesi'nin destekleriyle geçen yıl dünya şampiyonu oldu. Tarihimizde ilk defa bir dünya şampiyonu çıkarttık Bodrum'da. Bu yılda iki bin yirmi üç yılında da Milli Olimpiyat Komitesi tarafından Tarafıma e, Fair Play ödülü takdim edildi. Buradaki amacımız köyden çıkan bir çocuğun, daha önceden yüzme bilmeyen bir çocuğun bir dünya şampiyonu olabileceğini, buna imkanlar sağlayabileceğimizi e, esasında bize gösterdi. İnşallah bundan sonraki süreçte de Seferihisar'dan bol bol bu konuda destek istiyoruz, yardım istiyoruz. Özellikle öğrenci bulma konusunda, özellikle kız çocukları bizim için biraz daha pozitif ayrımcılık konumuz.